Şimdi dedim ya biz bu sava-, bu topraklarda bu savaşı kazanmamıza rağmen en geç anıtlarını ve mezarlıklarını yaptıran biziz diye. Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar bin dokuz yüz yirmi yedili yıllara kadar bölgedeki bütün anıtlarını ve mezarlıklarını tamamladılar. Ama tabii bizi savaşarak yenemedikleri gibi üzerimize her türlü iftirayı da atmaktan kendilerini alıkoyamıyorlar. Ve diyorlar ki vay efendim biz onların mezarlıklarına sahip çıkmıyormuşuz, vay efendim biz onların mezarlıklarına gereken özeni itinayı göstermiyormuşuz gibi bir takım spekülasyonlar atılıyorlar. Tabii bu Mustafa Kemal Paşa'nın kulağına kadar gidiyor ve bir yirmi beş Nisan bin dokuz yüz otuz dört tarihinde bir Anzak törenlerinde o zaman o dönemin Dışişleri Bakanı olan Şükrü Kaya'ya şimdi size okuyacağım mektubu okumasını istiyor. Ve diyor ki Şükrü Kaya, paşam bu mektubu okumak bana yakışmaz, bunu siz okuyun diyor. Sana emrediyorum çocuk. Bu mektubu sen okuyacaksın diyor. Bakın şimdi o mektupta bütün devlet erkanlarının karşısında tüm dünyaya eşsiz kahraman nasıl bir mesaj veriyor. Bu memleketin toprakları üzerinde kanlarını döken kahramanlar. Burada dost bir vatan toprağındasınız. Huzur ve sükun içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar. Gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadırlar, huzur içindedirler ve huzur içinde rahat rahat uyuyacaklardır. Onlar bu topraklarda canlarını feda ettikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Gelmiş geçmiş en güzel savaş ahlakını anlatan söz diye düşünüyorum. Yanılıyor muyum? Zaten İngiliz komutan ne diyor? Böyle bir adam yüz yılda bir gelir, o da Türklere nasip oldu. Tabii inanılmaz bir teşekkür mektupları yağıyor Mustafa Kemal Paşa'ya ve Şükrü Kaya'ya. Ve burada evladını kaybeden bir Anzaklı anne de şöyle diyor. Çok teşekkürler majesteleri. Yüreğimize serin sular serptiniz. Çünkü anne her dilde annedir. O yüzden ne diyoruz? Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşırım. Diyor Mehmet Akif Ersoy değerli misafirlerimiz. Şimdi saatime bakıyorum.